Bir kız parasına tamah etmeyecek bir koca arıyordu. Bu yüzden dilenci kılığına girerek üç gün üç gece sokakta oturdu. Bir gün işi yüzünden yorulmuş bir kurye oradan geçti ve onu gördü. Kıza acıyarak sessizce dilenci kabına on rupi attı. Kız o çocuğu hemen sevdi. Çocuk tam giderken kız elini tuttu ve şöyle dedi. Abi, bu on rupiyle eve bile dönemem. Lütfen biraz daha merhamet et de yüz rupi daha ver. Çocuk şaşırdı ve dedi ki, ben bütün gün çalışıyorum ama yüz rupi bile kazanamıyorum. Yine de cüzdanındaki son yüz rupiyi zorla çıkarıp ona verdi. Kız, ben senin paranı karşılıksız almayacağım. Eğer bir gün yardıma ihtiyacın olursa beni hatırla, dedi. Çocuk düşündü. Bu kız zaten dilenci. Bana nasıl yardım edecek? Tam o anda annesinden bir telefon geldi. Annesi dedi ki, bugün doğum günümde zengin kız arkadaşını eve getirmezsen eski sevgilini çağırıyorum ve onunla evleneceksin. Çocuk panikledi çünkü eski sevgilisini artık sevmiyordu. Sonra aklına o dilenci kız geldi. Ona dönüp, benim sevgilim gibi davranır mısın? Anneme göstereceğim, dedi. Kız hemen kabul etti. Ama ekledi, annenle tanışacaksam en azından düzgün kıyafetler al bana. Bu yırtık kıyafetlerle herkes gerçeği anlar. Çocuk hak verdi ve ona kıyafet aldı. Kız yeni kıyafetleri giyince çocuk şok oldu. Kız çok güzeldi. O sırada garson kıyafetlerin sekiz yüz seksen sekiz rupi tuttuğunu söyledi. Çocuk şaşırdı. Beni satsalar bile bu kadar para etmem. Ama kız gülümseyerek kartını çıkardı ve sorun değil, ben öderim, dedi. Çocuk şaşkınlıkla sordu. Bu parayı nereden buldun? Yoksa kredi mi çektin? Kız cevap verdi. Krediye ihtiyacım yok. Ben milyonların sahibiyim. Sadece kalbi temiz, dürüst bir adamla evlenmek istiyorum. Tam o sırada ilk sevgili de geldi. Çocuğun annesine bir araba ve elli bin rupi vererek bu bizim düğün hediyemiz, dedi. Ama içeride başka bir kız görünce hemen sordu. Bu kim? Çocuk cevapladı. Bu benim yeni sevgilim. Hatta biz evlendik bile. İlk sevgili öfkeyle ayaklarını yere vurdu. Zengin bir yöneticiyi bırakıp bu sıradan kızı mı seçtin? Annesi dedi ki, o kız sıradan değil. Şehrin en büyük iş kadınlarından biri. İlk sevgili, ben onu hiçbir konferansta görmedim. Şirketinin adı ne? Dedi. Kız cevapladı. Konferansları ben düzenliyorum. Belki şirketin çok küçük olduğu için çağrılmadınız. Ben Sushi Group'un başkanıyım. O sırada başka bir grup geldi ve dedi ki, bu araziyi istiyoruz. Sushi Group ile anlaştık. Buraya tatil köyü yapılacak. Anne korktu. Oğlum, bunlar tehlikeli insanlar. Sakın bulaşma. İlk sevgili, ben o grubun şube müdürüyüm. Saygı gösterin, dedi. Ama diğerleri, şube müdürüyle ne işimiz var? Biz başkanla görüşmek istiyoruz, diye karşılık verdi. Kız o anda dedi ki, durun. Kim bu evi yıkmaya kalktı? Herkes, özellikle çocuk, korktu. Kız delirdi sanmışlardı. Kız telefonunu çıkarıp birini aradı. Punyang, adamların kayınvalidemin evini yıkmaya başlamış. Telefonun diğer ucundan, affedin madam, hemen ilgileniyorum, cevabı geldi. Sonra adamlara emir verildi. Diz çökün, bu bizim başkanımızın ailesi. O anda herkes kızın gerçek kimliğini anladı.